Herkese merhaba. Sizlere Eniv ürünlerini tanıtmaya devam ediyorum. Bugün tanıtacağımız ürünün adı Eniv Altın Maske. Bu ürün gerçek altın özleriyle formüle edilmiş bir ürün. Tüm yaş grupları ve tüm cilt tipleri bu ürünü kullanabiliyorlar. Peki bu ürünü kullandığımızda cildimizde ne gibi bir değişiklik bekliyoruz? Cildimizin daha sıkı, daha pürüzsüz ve daha enerjik görünmesini sağlayacak. Bu ürünü haftada bir veya iki kez temizlenmiş, kurulanmış cildinize göz çevresinden uzak durmak şartıyla ince bir tabaka halinde süreceksiniz. Ürün kuruduktan sonra da cildinizden soyarak çıkartacaksınız ürünü. Hepinizin severek kullanacağını düşündüğüm muhteşem bir ürün. Ocak ayı kataloğumuzda ise bu muhteşem ürünü alırken yanında da harika bir sürpriz hediye de sizin olacak. Unutmayın, geri gelmeyen tek şey cildiniz. Kendinizi şımartmak için hala ne bekliyorsunuz ki? Hepinize sağlıklı, güzellikler dolu günler diliyorum.